Yine er meydanında savaştayız arkadaşlar. Bugünkü savaşımız yine efsane süper kahramanlar arasında gerçekleşecek. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam tamına 1000 tane Spiderman var. 1000 tane Spiderman ordusu kime karşı biliyor musunuz? Tabii ki 1000 tane süper hızlı Flash'a karşı. Evet, yanlış duymadınız. Flash'la dövüşecekler arkadaşlar. Flash burada 1000 tane, 1000 tane Spiderman. Hadi bakayım arkadaşlar. Şöyle kanala abone değilseniz önce şöyle güzel bir beğeni atın. Abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsak arkadaşlar savaşı başlatıyorum. Savaş başladı abi. Flash'ları saldım. Bakın Flash'ın hızına ben bile yetişemiyorum. Kameramız bile yetişemiyor. Evet, şimdi geldiler abi. Örümceğe daldılar. Bakalım Flash mı Spidey mi? Yani örümcek adam mı? Şimdi göreceğiz. Flash çok hızlı dövüşüyor arkadaşlar, bakın. Şuna bakın, bir anda ortalarına daldı. Bir anda örümcek adam mahvetti. Bir de bunları 1 vs 1 yapalım, tamam mı arkadaşlar? Birebir dövüştüreceğim. Bir de birebir dövüşlerine bakacağız. Bakalım Flash Spidey'i yenebilecek mi? Arkadaşlar Spidey çok hızlı. Evet, bakalım bir. Flash da çok hızlı. Aman Allah'ım, sanırım Flash bunu yiyecek, bitirecek arkadaşlar. İnanılmaz şeyler dönüyor şu anda. Flash fena bir şekilde Spidey'i harcadı diyebilirim bence. Evet arkadaşlar, Spidey yenecek mi yoksa yenilecek mi şimdi göreceğiz. Örümcek adamlar da çok hızlıydı biliyorsunuz, örümceğin sensörleri vardı. Ama maalesef maalesef Flash'ın karşısında hiçbir şansı yok. Hiçbir şansı yok. Bakın Flash etrafını dolandı. Arkadan geliyor. Abi bu nedir ya, bu ne hızdır ya. Bakalım 1 vs'de kim kazanacak? Birebir de dövüştüreceğim arkadaşlar. Şu anda 1000 tane örümcek adamı yediler, yuttular arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir güç. Bu Flash'a hastayım arkadaşlar. Flash en sevdiğim süper kahraman bu arada. Sizin en sevdiğiniz nedir? Yorumlara yazın bakayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Spidey'lerin işini çok hızlı bir şekilde bitirdi. Bir de birebir bir dövüştürelim, bir görelim bakalım arkadaşlar. Ve geldik dev arenaya. Seyircilerimiz bize tezahüratlar yaparken arkadaşlar Spidey ile örümcek adam yani Flash'lar nasıl kapışacak şimdi göreceğiz. Savaşı başlattım. Flash Spidey'e karşı, bakın ne kadar hızlı. Arkadaşlar demek ki neymiş? Flash Spidey'nin işini bitirebiliyormuş arkadaşlar. Şimdi Flash'ı şöyle 1000 tane zombiyle kapıştıracağım. Flash tek başına olacak. Şimdi arkadaşlar 1000 tane zombi var ve Flash'a karşı kapışacak. Bakalım bu 1000 zombi Flash'ı yenebilecek mi? Sadece bir tane Flash. Savaşı başlattım arkadaşlar. 1000 tane adama karşı bakın Flash'a bakın. Direkt ortalarına daldı. Evet, acaba kaç tane öldürecek arkadaşlar? Bu bir test.
Flash ile zombi testi. Bir tane Flash kaç tane zombiyi öldürecek? Şimdi anlayacağız. Bu arada bakın Flash bayağı bir öldürdü arkadaşlar. Ama Flash'ın da çok fazla canı gitmiştir kesin. Şu anda kaç kişi öldürdü acaba? Şu anda kaç kişi öldürdü? Sizce kaç tane zombi öldürmüştür? Hemen yorumlara yazın. Bakalım kimler doğru bilecek. Bu arada isteklerinizi de yazmayı unutmayın. Kimler gelsin savaşlara, kimle kim kapışsın. Hadi bakayım, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar, tamam mı? Şöyle bir göstereyim. Aman Allah'ım, şuna bakın. İyi, yanardağa döndü be. Bildiğin yanardağa döndü. Şöyle altta bir sürü zombi ölüsü var. Zombi ölüsünün üstüne basa basa. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Flash öldü. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bakın. Sol üstte gözüküyor. 305 tane zombi öldürmüş. Boru değil. 305 tane arkadaşlar. Hazır mısın kanka?
Hazırım kardeşim de ben seni göremiyorum. Galiba benim arabam biraz büyük kalıyor senin arabana göre.
Kanka bana bir pick-up verdin dandirik.
Efendim?
Yani ama güzel ama ya.
Oğlum o ne lan?
Evet.
Evet, seninki güzel gibime geldi.
Aa oğlum.
Şöyle bir bakayım. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Dakika bir gol bir. Geldim, devam et, devam et.
Şöyle gel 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 gel. He? Oğlum bak altıma girmeye çalışma, lastiğinden ezerim ha.
Oo. Yalnız benimki de büyük kanka, o kadar boş değil yani benim araba. Görüyor musun?
Keşke böyle buggy falan alsaydın. Üstünden geçip geçip dururdum senin.
Hakikaten ha. Ama buggy ile ben çok hızlı yarışıyorum kardeş. Yenerdim seni.
Ya bırak ya. Geçenki o arabamı sattım bu arada. Garajdan imha ettim.
Hangisini?
O geçen bir tane sarı almıştım ya.
Ha, güzeldi bu.
Onu ben dedim götürdüm galeriye, dedim parasını istemiyorum dedim. Al dedim, parayı verdim. Arabayı verdim, çıktım.
İyi yapmışsın. Oğlum sen nasıl hızlandın? Gene hile. Hile tabii.
Ya kardeşim ağlama.
Arkadaşlar görüyorsunuz gene buz falan bir şey kullandı bu. Niye bende yok?
Boost mu?
Yani evet sen kullanıyorsun abi. Bende niye yok?
Nerede boost var? Ben niye görmüyorum? Allah aşkına dağdan bayırda.
Tamam, kullanmıyormuş. <laughs> Yetiştim.
<laughs> Sana bakacağım diye düştüm.
Yetiştim kardeş.
Yetiştin mi? Yetiştin mi? Sen mi yetiştin? Seni şöyle bir imha edeyim de ben.
Evet. Vay çakal Carlos, vay vay vay.
Ha? Ya. Bak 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 benim iki tekerim de dönüyor, görüyor musun?
Oo iyiymiş lan.
Ya işte bu araba bu yüzden yol tutuşu var.
Geliyorum kanka. Ama senin yol tutuş güzeldi. Benimki niye bu kadar kötü?
<laughs> Senin araban çöp.
Hayır bir dakika, asfalt yolda benimki daha iyi mi? Yo.
Yok oğlum ne alaka? Şimdi 4x4 araba daha iyidir. Çünkü neden? 4 tekeri dönüyor. 4 tekerden güç alıyor. Senin o araba 2 çeker.
Abi sen beni kandırdın ya. Vallahi.
Ben ne yaptım?
Sen bana
Bak video öncesinde söyledim kardeş arabaları seçerken.
şuna bak.
Sen ne dedin?
Şuna bak, devriliyorum, düşüyorum. Başıma gelmeyen kalmadı.
<laughs>
Allah'ım. Geldim hadi.
Şöyle o zaman iki seni trolleyelim.
Haydi bakayım.
Hop şöyle. <laughs> Ben bu arada devrilmiyor bu araba.
<laughs> Oğlum ne biçim araba o, hiçbir şey olmuyor ona.
<laughs> Ne bileyim anlamadım abi. Bu arada bu map niye gece böyle?
Aa. Bu bir dakika, bu az evvelki yer değil mi? İkinci laps mi? Ne?
Allah yok kanki, bu daha başlangıçtayız, daha bir tur. Baksana.
Rampa var orada. Bir dakika dur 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 dur. Geliyorum oğlum.
Daha ilk yerdeyiz kanki, tek tur çünkü oyun.
Tek tur mu?
Hop evet.
Abo!
Evet uçuşunu görüyorum.
Abo! <laughs>
Yani burun üstü düşersen öyle olur.
Vallahi
Lan geç, araban yanıyor bana geliyor. Ha.
checkpoint'i de alıyordum ha. Nasıl düştüm abi öyle ben? Ama gene patlayacak mı?
Bak oğlum 5'le düzeltsene arabanı.
Bir dakika, düzelttim işte.
Bu mu düzeltmiş hali?
Düzelttim kanka, geliyorum. 10 numara.
<laughs> Gene sol farı yok adamın ya.
<laughs> Hadi bakayım.
Oğlum bak beni düşürmeye çalışma bak.
Haydi bakayım.
Seni yaktım oğlum. Zaten senin araban çok yavaş.
<laughs> Benim araba gitmiyor. Yavaş ne kelime.
Yani hani kötü bir haber ve Allah.
Şuna bak.
Hani bu kötü haberin de kötü haberi.
Evet.
Baksana oğlum. Bak sana uzunlarımı yaktım şu an. Kör oluyorsun.
<laughs> Bende uzun var mı birader?
Sende far yok galiba direkt.
<laughs> Bende hiçbir şey yok oğlum. Böyle bir şey olamaz ya.
Şöyle. Heh. Sen de aynı bana şey yaptın da yaktım oğlum seni. Bekle sen.
Evet. Geçiyorum. Kardeş. Kardeş. Kardeş.
Allah!
Kardeş. Neredesin sen?
Bana bir şey verdi.
Neredesin sen?
Aa ben bomba aldım yerden.
Hadi canım bırak Allah'ını seversen.
Bekle oğlum sen bekle sen bekle.
Oğlum ben uçuyorum şu anda. Acayip hızlandı bu araba.
O mu uçuyor hali?
Durduramıyorum. Bakayım.
Durduramıyorum. Kaç basıyorsun?
Vallahi göremiyorum şu anda da çok hızlıyım yani. Öyle söyleyeyim sana.
Yok be o kadar hızlıymışsın bu arada.
Bayağı hızlı birader.
O kadar hızlıymışsın. Ama senin kalkışta işte sorunun var.
Baksana. Driftim miriftim çok iyi oğlum. Sen neredesin?
Harbi mi? Tam popondayım bak.
Baksana. Gördüm kardeş.
Şu an en ufak frene basman seni geçmeme sebep olur. Ondan söyleyeyim.
Aynen. Hiç basmayacağım kanka, merak etme.
Merak etmeyeyim. İnşallah basmazsın yani.
Ama yokuş yukarı çıkmıyor bu araba birader ya.
Ya gördün mü? Frene bassan daha iyiydi.
Yani ne freni oğlum? Yokuş yukarı çıkıyoruz diyorum.
Çekil lan önümden şabalak.
Abo! <laughs> Ya üçkağıtçı. Ya üçkağıtçısın oğlum sen.
Hop. Hadi Allah'a emanet kardeşim. Sen farın yok. Gel önünü aydınlatayım senin de öyle git bari.
Abi sen hızlı arabayı almışsın ya.
<laughs>
Ha sen. Ah be!
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Toparladım adamı.
<laughs> Oğlum git.
<laughs>
Manyak mıdır nedir? <laughs> O hep şansıma gidip durma deli oldum.
Abi gitmiyor bu araba ya.
Allah Allah.
Basıyoruz basıyoruz gitmiyor.
Oğlum bunun kalkışı çok hızlı lan.
Evet. Seninki baya aksiyon dolu.
Evet.
Allah cezanı versin senin.
Hadi Allah'a emanet gülüm. <laughs>
<laughs> Ya üçkağıtçı.
Sen neredesin? Aa geliyorsun. Hadi Allah'a emanet.
Oğlum ben yolu önümü göremiyorum. Farım yok benim ya.
Bir F'ye bas bir restart at.
Abi üf. Üf ya.
Vallahi bir dakika. Abi niye restart atamıyor?
F'ye basılı tutsan oğlum.
Abi basıyorum basıyorum. Öf ya, araba paramparça oldu. Tamam şimdi düzeldi.
Oğlum bende niye oldu?
Tamam geç oldu biraz ama oldu.
Allah. Heh. Evet bir geç oluyor.
Neredesin?
Bak buradayım.
Ya birader.
Korna basıyorum, duyuyor mu?
Birader çok yavaş bu ya.
Vallahi kardeşim ben seni geçiyorum her türlü.
Bana tüpçü arabasını aldırdın.
Oh. Ben mi al dedim oğlum sana?
Allah burun üstü çakılma ne olur. Allah cezanı versin.
<laughs>
Gene farlarım marlarım gitti. Tek fara düştük iyi.
Oğlum sen video başından beri sağdaki farın yok senin bu arada.
Evet ya.
Bak git sen oradan bak. Bak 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 artiste bak.
Ya uçmam. Uçmam biraderim, uçmam. O hatayı bir defa yaparım.
Hop. Hatayı mı? Ne hatayı?
Evet. O hatayı bir defa yaparım.
Hayırdır can döner mi çekti?
Ya hatay döner. <laughs> Abicim bu nedir ya?
<laughs>
Bu niye gitmiyor?
Vallahi iyi oldu, iyi oldu. Zaten 10 dakika, yani neredeyse 8 dakikaya tamamlayacağız birazdan. <laughs>
Abicim ya. Benim arabam gitmiyor biraderim ya.
Hop.
Çok kötü ya.
Evet.
Biz şimdi offroad mu yaptık kanka?
Şimdi şuradan bir geçelim. Kanki offroad yaptık da sen onunla pek yapamadın bence.
Abi bu bildiğin sütçü arabası ya.
<laughs>
Yani sütçü.
Hop Allah.
Kornaya basa basa süt getiriyorum.
Baksana oğlum senin benim korna bile tır kornası. Şimdi şuradan geçtiğimiz an yarışı ben bitirmiş oluyorum.
Benimki çok kötü. Abi bitirdi ya.
Hadi bak işine.
Şans şans şans. Abi şansa bala ya.
Şans değil bence kardeşim. Nubluk seninki bir tık.
Yani.
Güzelinden bir 8.000 liramızı aldık kardeşim. Devam et işine.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Devam et.
Şöyle bir bekliyoruz. Evet.